Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte EREĞLİ DEMİR ÇELİK'in bilanço temel analizini yapacağız. Muhteşem bir bilanço açıkladı. Ardından grafik üstünde hem haftalık, orta uzun vadeli hem kısa vadeli günlük bazda teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Yani zaten borsamızın %8'ini kapsayan bir şirket, borsamızın en yüksek oranda payını tutan şirket %8'ini kapsıyor. Borsada 460 şirket olmasına rağmen %8'i sadece Ereğli, en büyük firmalardan bir tanesi. Çok güzel bir bilanço açıkladı. Detaylarını inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce isteyen arkadaşlarımız Udemy'de eğitimlerimizi satın alabilir arkadaşlar. Orada temel analiz eğitimimiz yüklü. Açıklama kısmında linki var. Tıklayıp oradan gidip alabilirsiniz dedikten sonra Ereğli'ye bir bakalım. Evet. Ereğli'ye baktığımız vakit dostlar, cari oran 3'ten 2.80'lerde güzel. 2'nin üstü bizim için zaten muazzam alanlar. Cebinde parası var anlamına geliyor. Likit oran 1.87'den 1.51, nakit oran 143'ten 98. Düşüşler görülse de arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Nakit oran tarafında elinde de parası var. Şimdi gelelim güzellere. Şimdi güzel tarafa baktığımız vakit aktif karlılık %6'ymış geçen sene. Bu sene %16, %17'lere gelmiş aktif karlılığı. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzdesel bazda 18,5'tan 37,5'a gelmiş. Esas faaliyet kar marjı %16'dan %35'e gelmiş. Muazzam bir artışlar var. Net kar marjı %10'muş, %22'ye gelmiş ve EREĞLİ DEMİR ÇELİK geçen sene öz sermaye karlılığı %9.44, yani 9,5'muş. Bu sene 25,5. Yani nedir? EREĞLİ DEMİR ÇELİK geçen sene %9,5 büyüyen bir firma iken bu sene %25,5 büyümüş arkadaşlar. Muazzam bir büyüme tarafında. Maliyet oranlarında artışlar var. Normal son çeyrekteki gelen kursal durumdan dolayı ama zaten o da yurt dışı satışlarını birazdan göreceğiz. Yani yurt dışından dolar kazanan bir firma. Birazdan sektöre göre bakacağız. Ucuz mu kalıyor, pahalı mı kalıyor, FK taraflarını, piyasa değeri, defter değeri tarafını, aynı zamanda FD, FAVÖK'leri gibi oranları inceleyeceğiz arkadaşlar. Sakin, sonuna kadar izlemeye devam edebiliriz. Hisse başı kar 0.95'miş, yani 95 kuruşmuş. Şu an 4.44. Temettücüler 4.44 temettü verse brütte, nette de 4'e denk gelir. Bakalım, bekliyoruz. 4 temettü güzel olabilir yani. Hadi bakalım. Şimdi inelim aşağıya doğru. PEG oranı 0.02 düşüş güzel, severiz. ROIC oranı 13'lerden 35'e çıkmış, artışını severiz. Temettü verimi 1'miş, şu anda 5'lerde görünüyor. Tabi yeni açıklayacağı temettüye göre değişir. Onu söyleyeyim ama hisse başı kar bir lot başına elde ettiği kar 4.4, 4.44 TL arkadaşlar.
Direkt bunu veriyorum dese brütten nette 4 lira temettü verir. Onu da söyleyelim. Şirketin borç durumu %29 borç varmış geçen sene. Bu sene %33. İnelim aşağıya doğru ufak ufak. Söylemem gereken diğer şeyleri. Aktif devir hızı artmış, çok güzel. Alacak devir hızı artmış, çok güzel. Etkinlik oranı 11'lerden 11.60'mış, 11.76 olmuş. Güzel. Etkinlik pardon. İhracat oranı bakın %16'dan %20'lere çıkmış ihraç tarafı. Nakit döndürme süresi içinde artış var. Sıkıntı yok. Bakın stok devir hızı 2.62'ymiş. Şu an 2.23. Güzel. Ticari borç devirme hızı okey. Burası da cebimizde. Güzel. Şimdi şöyle bir inelim bakalım. Şurada bir gözüme çarpan bir nokta vardı sanki. Yakalayabilirsem tekrardan onu size bir söylemek istiyorum. Şurada öz kaynaklar 39, yani diyelim ki buna 40 milyar TL'den 82 milyar TL'ye gelmiş öz kaynaklar. Yani 1'e 2. Güzel. Yabancı para tarafına birazdan bakacağız dostlar. Şöyle yapayım. Yurt içi satışları 26 milyar TL'den 51 milyar TL'ye çıkarken 1'e 2 diyelim düz hesap. Yurt dışı satışlar arkadaşlar 5 milyar TL'den 14 milyar TL'ye çıkmış. 1'e 3 yurt dışında. Yurt içinde 1'e 2 yaparken yurt dışında 1'e 3 yapmış. Zaten bizim yaptığımız bu ihracat incelemesine nerelerine satılmış şeklinde baktığımızda yukarıya da videosunu biz onun koyalım. Yaptığımızda demir çeliğin çok anormal Güney Amerika'ya bile satıldığını görüyoruz. Tabi bu nereden? Çoğunlukla Ereğli'den de gitti yani oraya diyebiliriz. Şimdilik güzel gidiyoruz. Buradakilerin hepsini söyledik. Yani kayda değer bir söylemem gereken şurada FAVÖK bölü satış geliri 20'den 38'lere çıkmış. Güzel. Şimdi gelelim FK tarafımıza. Demir çelik sektörü fiyat kazanç oranı 7.3, Ereğli 6.6, hala ucuz. Piyasa değeri defter değeri tarafına ilgili sektör 1.5, Ereğli 1.2 ucuz. FD FAVÖK'e bakarsak ilgili sektör 4, Ereğli 3.6. Burada da ucuz olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi şurada para tarafına bakalım. Yani paradan kastım yabancı para tarafı yükümlülüğü. Yabancı para yükümlülüğü 13.1, yabancı para varlığı 16.5. Yani yabancı para tarafında bir riski bulunmuyor değerli arkadaşlar. Zaten baktığımız vakit yabancı para pozisyonu geçen sene de ekside, bu sene içinde de eksideymiş. Şu anki açıkladığı bilançoda artıya geçmiş yabancı para pozisyonu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hisse başı kar düzenli bir şekilde artarak devam ediyor. Bunu da temettücüler için şu tarafı orayı bilerek göstermek istediğim, bilginiz olsun. Bakın net satışlara bakın. Geçen sene bu zamandaki net satışlar birazdan zaten göreceğiz. Biz onları da 32 milyarmış. Bu sene 68 milyara gelmiş yani.
Yani daha ne yapsın? Şimdi burada zaten görüyoruz. Net satışlar 32 milyardan 68 milyara çıkmış. Esas faaliyet kar zarar tarafı bakın 5 milyar esas faaliyet karı varken 5 milyar TL şu anda neredeyse 24,5, diyelim ki biz 25 milyar TL. Yani esas faaliyet kar tarafını neredeyse 5 kat artırmış. Güzel. Ana ortaklık payları net dönem kar zarar tarafı bakın 3.3'ten 15 milyar TL. Burayı da 5 kat gelmiş. Tamam, zaten o öyle gidince o da öyle gelecek. Öz kaynakları söylemiştim. 39.8 yani 40 milyar TL'den 83-82 milyar TL aralığına kadar taşımış. Çok çok güzel. Temettü performansına bir bakalım şöyle. Kar dağıtımı ortalama karın yani şu göründüğü bu bütün yıllara baktığı vakit yani 73.4 gibi bir durum geliyor. Karşımıza şöyle bedelli bedelsiz temettü. 2013'ten beri ne bedelli ne bedelsiz hiçbir şey yapmıyor. 2013'ten önce bedelsiz yapmış belli bir süre. Ama şu anda her yıl düzenli olarak temettüsünü ödemiş. Görüntü onu gösteriyor. Temettü verimliliği tarafını zaten daha demin söylemiştim. Herhangi bir haber var mı? Bir yatırımsal bir haber vardı. Faaliyet raporunda kapasitelerin %95'ini kullandığını, belli bir yatırım sonrasında %10 artı bir kullanım alanı kapasite geleceği söyleniyordu değerli arkadaşlar. Şöyle şurada bir bakabiliriz aslında gelirse. Faaliyet raporu zaten burada. İsteyen arkadaşlarımız KAP'tan da bunu edinebilirler. Kamu aydınlatma platformundan bilginiz olsun. Hatta bir şuradan bir açalım sizler için. Kime yaptırmışlar? Deloitte'e yaptırmışlar. Baktığımız vakit yatırım projeleri şeklinde faaliyet, yatırım projeleri gelişimi. Orayı yakalayabilirsem sizlere direkt göstermek istiyorum. Evet, yatırım faaliyetleri diye gelmiş. Evet, burada yüksek fırın yenileme projesi mesela 2. 1 Oyak maden meteoroloji işte üretim tesisi, üretim teknolojisi dünyada rekabet edilebilir ürünler üretmekte sürekli gelişim stratejisiyle yatırım faaliyetini sürdürmekte demiş. Ereğli tesislerindeki 2 yüksek fırın yenileme. 3'ü yakalarsam size söyleyeyim. 3 görünmüyor. 4 kök batarya projesi. Slab fırını modernizasyonu vesaire vesaire detaylar burada. İşte İsdemir tespiti bu İskenderun'la ilgili var. Onu da ayrıca zaten şeyini yapacağız. Ne diyeyim? Analizini yapacağız. Sonuç değil, temel analizin sonucu. Yani ben çok beğendim. Muhteşem bir bilanço. Hisse senedi tarafına etkisini orta vadede pozitif yansıyacağını düşünüyorum dedikten sonra YTD'yi ekliyoruz. Şimdi tekniğine geçiyoruz. Teknik tarafa baktığımız vakit öncelikle günlük bakayım. Ardından haftalık bakayım dostlar. Şimdi günlük bazda baktığımız vakit destek 28.42 görünüyor günlük bazda. Bugün oranın da altına kadar esnedi. Şöyle bir bu Fed'in haberiyle ilgili. Tabii bu videoyu bir ay sonra izliyorsan Fed'in haberi ne diyeceksin? Olağanüstü 14 Şubat'ta bir toplantı planladılar. Onun da ayrı bir videosunu çekersek çekeceğiz artık. Bakalım vaktimiz kalırsa. Orada bir ciddi bir satış yedi. Ardından tekrardan gün sonuna doğru bir yukarıda kapattı.
Şu an 28.42, 28.50 seviyeleri destek olarak çalışıyor. Öndeki direnç 20, yani 29'lu seviyesi de artık ikinci bir destek. Ortalamasal destek. Öndeki direnç arkadaşlar 29.90-30 seviyesi şu an için direnç. 30'un üstüne tutunursa 31.5'lara doğru hareket edebilir. 28.40'ların altında tutunmaya başladı. O zaman arkadaşlar hareketler 26'lara kadar esneme yapabilir. Bilginiz olsun. Günlük bazda bu şekildeydi. Bir herhangi bir uyumsuzluk var mı? Şurada bir pozitif uyumsuzluk vermiş. Şey tarafında bir durumumuz yok. Yani kar al noktası neresi görünüyor hala arkadaşlar sistemde? 32 liralar kar al gibi görünüyor. Kısa vadeydi bu. Yani yanlışlık olmasın. Şimdi uzun, orta ve uzun vadeli bakıyorum haftalık bazlı grafikte. Arkadaşlar haftalık bazlı grafikte bu haftayı bir üst bantta kapattı. 28.50'nin üstünde kapattı. Artık 28.50'li seviyeler bir destek. Haftalık bazda güçlü bir destek. Bilginiz olsun. Bu 28.50'nin üstüne tutundukça haftalık bazda orta vadeli 31.5, 31.5'un üstüne tutundukça 36'lara doğru hareket beklenebilir. Şimdi 28.50 birinci destek dedik. İkinci destek 26.10 seviyeleri. Üçüncü destekler arkadaşlar artık 25-23 araları hep destekleri var burada. Yani Kaufman hareketli ortalaması var. Ardından 20 haftalık ortalaması var gibi gibi. Dediniz ki şöyle bir şey dediniz. Ya ben bu Ereğli'yi alacağım, çok pahalı ya, şöyle de böyle de falan filan. Temettüye doğru bu bir hareketi getirir. Temettüden sonra gelse gelse arkadaşlar çok iyi niyetli 20'li seviyeler. Hani 18 falan yazanlar vardı. Ya çok iyi niyetli oralar. Ya o 18'ler falan olursa yani dibin dibinin dibi yani oradan al bekle. Tamam ben aldım malı dersin, beklersin. Öyle söyleyeyim dostlar. Şu an için yani şu aşağıda bir 20 var destek olarak. Hem de 50 haftalık ortalaması da orada. Ama şu an için oralar hayal yani şu an için. Şu an için. Tabii ki önümüzdeki süreçte yaz döneminde izleyeceğiz. Şu an oralarla alakalı bir durum yok. Desteklerini ve dirençlerini orta ve uzun vadeli şekilde yukarıdaki dirençlerini aşağıdaki desteklerini saydım. Not aldıysanız onları takip edin. Kısa vadecilere günlük bazda da söyledim zaten. Şu an için yani Ereğli tarafında bir problem görülmüyor. Benim korkum Amerika'da bu FED'den dolayı gelen. Bakın Amerika şu an hala kapanmadı. Eksi 2'de ortalama eksi 2 diyelim yani 1.80'ler, 2.65'ler, Dow Jones 1.40'da falan. Korku endeksi olmuş. 16, %16 artmış, 27'ye gelmiş. Tekrar 30 bandına dayandı korku endeksi. Yani hayırlısı. Önümüzdeki hafta bizim BIST içinde pek biraz zorlu olabilir Borsa İstanbul içinde. Sabırla beklemek lazım dostlar. Ereğli ömürlük hisse diyebiliriz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.